Bilimsel bilgiye etki eden faktörler, süreçler neler? Bunları tanımak ve tanıtmak amacıyla bilim tarihi dersleri yapılıyor. Yine bilim tarihi dersleri aslında yeni bir alan sayılır. George Sarton tarafından 20. yüzyılın başlarında ortaya çıkmış ve ayrı bir disiplin olarak oluşmuş. Yine bir George Sarton tarafından bilim tarihi kürsüsü oluşturulmuş. Onun ilk öğrencilerinden biri de bu Aydın sayılı, bizim 5 lira artık çok bir değeri kalmadı ama Türk lirasının üstünde de fotoğrafı bulunuyor. Yine Esin Kahya da yine Türkiye'deki önemli bilim tarihçilerinden. Tıp tarihi dediğimizde de bu eğitimde de günümüzde garipsenen geçmiş tıp teorilerini anlamaya imkan tanır. Tıbbın felsefesini, gelişimini, keşiflerini ve binlerce yıllık birikimini özetleyerek hekimin değişimlerinin algılanmasını sağlar. Bir sorgulama ve sentez yeteneği kazandırır. Burada şöyle hacamat, sülük uygulamaları falan var mı? Yani tedavide böyle modern tıp mı kullanılıyor sürekli?
Var.
Yoksa Hacamat böyle sünnet olduğu için mi yoksa bir yok tedaviye yönelik herhangi bir hastalıkta
Hacamat var hocam. Genellikle
İkisi için hocam. Her ikisi için.
var yani.
Evet.
Başka böyle geleneksel ne gibi yöntemler var? Modern tıpta sayılamayacak.
Modern tıpta
Var mı öyle değişik?
Bitki.
Kırıkçı var hocam.
Kırıkçı. Evet, onlar evet Türkiye'de de var. Böyle halk hekimleri değişik hani otlar, kökler karıştırarak yapılan tedavi metotları da vardır muhakkak.
İşte sırtında bir sorun olan kişi şöyle ters bağlayıp aşağıya çekmeleri var.
Ha, bel
Bel fıtığı.
Şey var mı böyle bir ocak kavramı falan var mı?
Dedem yapıyordu.
Böyle yani işte vücudunuzda herhangi bir sil ya da böyle temre denilen ufak ufak pütürcüklü şeyler bebeklerde falan olur. Onları halk hekimi böyle bir teyzeler olur yaşlı. Onlara götürürsünüz. Onlar bir üfler, tükürür falan bir şeyler yapar. Var mı öyle?
Var hocam, onlar da var.
Yani böyle işte geleneksel eski inançlardan da kalma bazen bazı yöntemler günümüze tevarüs etmiş, halen uygulanıyor. Bir taraftan da modern tıp var. O onları şarlatanlıkla suçluyor. Bunlar onları modern tıbbı hiçbir derde deva olmuyorsunuz, sürekli ilaç veriyorsunuz, ilaçlarla insanları hasta ediyorsunuz gibi bir karşılıklı birbirlerine şeyler var. Ama tabii yasal olan elbette ki modern tıp ve uygulamaları. O dengeyi de çok iyi sağlamak lazım. Yani her eski de kötü değil. Yani ben tarihçi olarak böyle düşünüyorum. Bir humoral patoloji diye bir şey var. O vücuttaki dört humor, yani dört sıvının dengesi. Hacamat da onun uygulamalarından biri aslında. Onu ileriki derslerde bahsedeceğiz. Yani binlerce yıl zaten tedavi metodu bunun üzerine kurulmuş. Halen de işte o yani sindirimi düzeltmek, perhizler uygulamak, işte banyolar, terle vücuttaki o sıvı dengesini sağlamak. Bunlar hani Bence kısmen de olsa hala bazı şeylere çare olabilecek şeyde yani yapıda var. Modern tıpta şu anda sadece neye evrildi? Teşhis. Yani olağanüstü işte makineler, cihazlar, onlar bunlar yapıyorsun. Gidiyor hastalığın teşhisi. Yani teşhis ettik, tanısını koyduk. Tedavi yönelik tedavimiz yok. Yani bir ilaç, her şeye ilaç. Ondan sonra ilaçların meydana getirdiği bir sürü hastalıklarla geri dönüşüm olmuş oluyor. Yine tıp tarihi derslerinde bunlara tekrar gireceğim için buraları da biraz hızlıca ilerletiyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi hekim olarak bir cerrahi operasyon yapıyorsunuz. Çok ağır ameliyatlara gireceksiniz, giriyorsunuz. Ya buradaki amacımız sadece bir şeyi yerine koymak mı ya da işte onun işlevselliğini yerine getirmek mi? Yani bu tıp sadece böyle hani mekanik, böyle teknik bir şey mi? Yani bu işte onunla ilgili aklınızda bir hani böyle bir düşünün diye şimdi size fotoğraflar göstereceğim. Yani işte bir hekim saatlerce uğraşıyor, işte medikal protez bir bacak yapıyor. Bir taraftan da marangoz da işte o bacakların belki daha estetik görünmesini yapabiliyor. İşte mobilizasyonu ve dolaşım ve kozmetiği sağlamak amacıyla birçok ameliyatlar, operasyonlar hazırlanıyor, geçiriliyor. En sonunda peki tıbbın amacı ne yani? Tıbbın amacı insana bacak yapmak. Mobilizasyon sağlayan bir mühendis veya marangozun hekimden farkı ne o zaman? Yani ben işte o kadar eğitim aldım, insanlara fayda sağlamak için o kadar meşakkatli yollardan geçtim. Tek amacım benim insana bacak yapıp onun mobilizasyonunu sağlamak mıydı? Bir mühendis ya da marangoz işte gösterdik fotoğrafı. Yani o zaman onunla bizim aramızdaki fark nasıl ortaya çıkacak? Yani işte hekimlikte arkadaşlar her şey maddi değil yani. Böyle fiziksel, böyle sebep sonuç ilişkisine bağlı. İnsanlara biraz öyle bakmayacak hekim. Yani şunu yaparsam bu olur, şu şunu daha iyidir. Yani böyle sadece maddi unsurlar, fiziksel unsurlar işte ya da sadece görüntü amacıyla bu daha iyi gibi bir şeyle değil. Daha derin, psişik, fiziksele göre görünmeyen fakat ifade ettiği anlama odaklanarak bakmak diğer mühendisliklerle yani teknik branşlarla arasındaki fark olacak. Yaptığımız işin derinliğini, felsefesini de bilmek zorundayız. Burada da işte karşımıza etik çıkacak. Tıp etiği dediğimizde ne anlıyoruz arkadaşlar? Öncelikle etiğin tanımına bakalım. İyi kötü nedir? Nasıl olanaklıdır? Evrensel bir iyi kötü var mıdır? Bunu nasıl tanımlayacağız? Kimin dediği iyi daha iyi ya da kötü hangisi? Etik bunlarla ilgileniyor.
Ve tıp etiği de bunun tıptaki yansımalarıyla ilgileniyor. Tıp sağlık alanındaki tutum ve davranışların iyi ve kötü yönünden değerlendirilmesi, var olan tıbbi mevzuatın eleştirel açıdan değerlendirilmesi ve geliştirilmesi, karşılaşılan yeni tıbbi uygulamalar sırasında hekim davranışına uygun norm üretilmesi de tıp etiğinin konuları arasında. Şimdi teknolojinin gelişmesiyle beraber çok çok değişik şeyler karşımıza çıkıyor. Sizin de işte karşınıza çıkıyordur sosyal medyada, orada burada. Geçenlerde işte oğlunu, yani gay oğlunun eşiyle işte çocuk sahibi olmak istiyorlar. Babaanne onların çocuğunu doğuruyor. Yani artık nasıl bir silsile olduğunu anlatabildim mi? Yani gay bir çift var. Donörlerle işte yumurta donörüyle işte bu eşlerden birinin spermi dölleniyor. Babaanneye işte şey yapılıyor, orada döllendiriliyor, işte oraya yerleştiriliyor. Sonrasında da babaanne torununu doğurmuş oluyor. Kim kimin annesi, kim baba, kim anne, ortalık böyle karma karışık bir hale evrilmiş durumda. Yani teknolojik gelişmelerle beraber tıp etiğinin de, biyoetiğin de çok değişik konuları karşımıza çıkmaya başlıyor. Ve bu aldığımız etik dersleriyle de beraber karşılaştığımız sorunlarda ne gibi bir taraf olmalıyız, nasıl şekillenmeliyiz, teknoloji her şeyi yapmamıza imkan veriyorsa bunu kullanacak mıyız sonuna kadar? Bunlarla ilgili bir fikir oluşturmamız gerekiyor. Elbette ki teknolojinin her imkanını insan üzerinde her şey için kullanmayacağız. Çünkü bir insanoğlunun soyunun devam etmesi lazım. Bir insanlık adına yapamayacağımız şeyler var. Ve bu derste de biraz bunların felsefi altyapısına bakacağız. Neden bazı şeylere karşı olmamız gerekiyor? Neden işte bir tarafta yer alırken bir tarafı reddetme nedenimiz ne? Yani işte o tarafın güçlenmemesini sağlayacak kişiler de yeni yetişen sizlersiniz. Bu şekilde de tıp etiği konularına da bakmış olacağız. Dediğim gibi biz biraz bu derste altyapısına bakacağız. Özellikle konularda 3. sınıfta karşınıza çıkacak. Şimdi birinci dersimiz yarım saatte yap. İsterseniz şöyle yapabiliriz arkadaşlar. İkinciyi de yapayım, arayı çok mu yapalım?
Tamam hocam.
Öyle.